Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcanın en güzel hali pirinç pilavının eşlikçisi olan tencerede karnıyarık tarifi vereceğim. Herkesten tam puan alacak bir tarif. Bir de bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Daha fazla beklemeden geçelim tarifime. Uygun bir kaseye su ve tuz alalım. Patlıcanlarımızı alacala soyalım. Ortasına çizik atalım. Hazırladığımız suya koyalım. Bu şekilde 15 dakika bekletelim. Uygun bir tavaya sıvı yağ alalım ve kızdıralım. Fazla suyunu aldığımız patlıcanları güzelce kızartalım. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız kızardı. Tenceremize alalım. Kapağını kapatalım. Bu şekilde hem yumuşayacak hem de daha lezzetli olacak. Biz de bu arada iç harcını hazırlayalım. Uygun bir tavaya 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ve bir tane yemeklik doğradığımız kuru soğanı alalım. Kavuralım. Kavrulan soğanlarımızın üzerine kıymamızı alalım. Kıymamızın rengi dönene kadar kavurmaya devam edelim.
Kıymamız da kavruldu. Üzerine doğramış olduğumuz yeşil biber ekleyelim. Kavurmaya devam edelim. Üzerine 2 diş rendelenmiş sarımsak ilave edelim ve karıştıralım. Daha sonra üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası, tuz, pul biber ve karabiber ekleyelim. Tekrar karıştıralım. Son olarak ince doğramış olduğumuz maydanozu ilave edip karıştıralım. İç harcımız hazır. Ocağımızın altını kapatalım. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımız dinlendi. Patlıcanlarımızın ortasını çay kaşığıyla bu şekilde ezelim. Daha sonra hazırladığımız iç harçtan koyalım.
Üzerine dilimlenmiş domates ve biber koyalım. Sosu için küçük bir kaseye 1 yemek kaşığı kadar salça ve 1 su bardağına yakın su ilave edip karıştıralım. Patlıcanlarımızın aralarına sosumuzu dikkatlice dökelim. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişmeye hazır. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Ocağımızın altını kısalım. 15-20 dakika kısık ateşte pişmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Ocağın altını kapatalım. Bu şekilde 5 dakika dinlendirelim. Dinlenen yemeğimizi artık servis yapabiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.